Teşkilat devam ediyor mu sizin için bu sezon?
Merhaba Birsen'cim. Bizi izleyen herkese de merhaba. Teşkilat evet devam edecek. Zannediyorum Eylül'de işte sezon açılışıyla beraber ben de Ejder'le devam edeceğim. Bu sezon çok keyifli bir rol oynadım. Ejder'i oynadım. Araba geçsin. Biz çekimlerde de böyle arabaları bekliyoruz.
Aynen.
Seyirciler bilmiyor mesela. Burada kesiyoruz, sonra tekrar devam ediyoruz. Çok keyifli bir rol oynadım. Ejder'den çok zevk aldım oynamaktan. Gördüğüm tepkilerden seyircilerin de keyif aldığını gördüm. O yüzden devam etmekten de büyük mutluluk duyacağım. İnşallah hepsi çok güzel olur, her şey çok güzel olur.
Yasak Aşk devam ediyor mu? İsmi değişecekmiş galiba Adana'da çekeceğiniz.
Yasak Aşk, o senaristimiz, yapımcılarımız bir süre o senaryo konusunda beklememizi düşündüler, öyle karar verdiler. Öyle daha sağlıklı olacağına karar verdiler. Çünkü o gerçekten çok sıkı bir senaryo ve çok iyi olacak o senaryo. Ama o raftayken de o çalışılırken başka bir iş çalışılıyor şu anda. Dilerim o ocağa kadar çıkar herhalde. Ben de Adana'ya gitmeyi bekliyorum inşallah. <laughs>
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Saygılar.